Faiz ne demek? Şimdi şöyle çok basit anlatalım. Hani evinizi kiraya veriyorsunuz, değil mi? Karşılığında bir kira bedeli alıyorsunuz. Faizde de aslında paranızı kiraya veriyorsunuz. Yani siz bir birey olarak paranızı bankaya vadeli mevduata yatırıyorsunuz. Aslında bankaya kiraya vermiş oluyorsunuz. Banka da onu gidip aslında başkalarına kiraya veriyor. Şimdi bunun bir bedeli var. Ama esasında neden böyle bir bedel alıyorum ona bir bakmak lazım. Çünkü paranızı kiraya verdiğiniz zaman tüketimi ertelemiş oluyorsunuz. Yani bugün yapabileceğiniz tüketimi, değil mi, o parayı geri alacağınız zaman ertelemiş oluyorsunuz. Bu anlamda faiz tüketimi ertelemenin bedelidir. Bir bedel var mıdır? Bazen düşüktür, bazen yüksektir. Biliyorsunuz işte enflasyon diye bir şey var. Bir kere ben demek ki ne kadar faiz almalıyım? O tüketimi tekrar yapabileceğim zaman ne zamansa o zaman o tüketimi yapabileceğim gibi bir faiz almalıyım. Üzerine bir şey olmalı mı? İşte ona da risk primi diyoruz. Siz paranızı bir yere emanet ettiğinizde bir de ben burada birazcık risk alıyorum, bak paramı emanet ettim diyorsunuz. O risk primini de üzerine koyduğumuzda aslında faiz oluşuyor. Yani kısaca tüketimi ertelemenin bedeli artı üzerine risk primi dediğimiz şeye biz faiz diyoruz.